Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika haberiyle sizlerle birlikteyiz. İçişleri Bakanlığı'nın aldığı karar ile Türkiye'de 31 ilde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bu iller hangileri? İşte onları sizlere tek tek söylüyorum. Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van ve Zonguldak ile il sınırları içinde bulunan tüm vatandaşlarımızın sokağa çıkması yasaklanmıştır. İşte İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı açıklamalar ve iller bunlardı. Bu illerde 2 gün yani cumartesi ve pazar günleri İçişleri Bakanlığı tarafından sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir.